Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda bozuk U S B şarj kablolarınızı nasıl tamir edebileceğinizi göstereceğim. Bakın, yapacağınız şey penseyi alıp elinize şurayı biraz sıkıştırmak. Bir odaklansa göstereceğim. Bakın, gördüğünüz gibi bunu yapmışım. Şimdi elimde böyle bir bozuk kablo var. Bunu takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz oynatınca şarj gidiyor. Bakın, titriyor gördüğünüz gibi ışıklar. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Önce şarjdan çıkartalım. Bakın, şu penseyle burayı biraz sıkıştıracağım. Şu ucu biraz ezeceğim. Çok az ama yani. Fazla değil. Bakalım şimdi olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi biraz daha iyi oldu. Tabi bu garanti çözüm değil arkadaşlar ama ben gene de bir size göstereyim dedim. Bir de kablolarınızın şu, şu kısmını ısıyla daralan makaronla ya da elektrik bandıyla sararsanız daha iyi olur. Hatta bir sarıp göstereyim. Evet, kabloyu açmayı başardık. Şu kısmı biraz saralım şimdi. Bir kat daha saralım. Evet, şimdi kestik. Şöyle biraz daha sağlam oldu. Bir de şu dipten sardınız mı biraz daha dayanıklı olacaktır kablonuz.
Bunu yaparken elektrik bandını birbirine yapıştırmamaya dikkat edin. Devam edelim. Evet. Gördüğünüz gibi kablomuz bir tık daha dayanıklı oldu. Bu arada ben bu kabloyu da bu ezme işlemini yaptım. Bunda da işe yaradı. Yani iki kabloyu kurtardım. Ama tabi garanti olacak diye bir şey yok. İçeriden kırıldıysa kablonuz, hani şöyle bir yerinden koptuysa, içinden bir yer koptuysa tabi işiniz zor, artık onu açıp yapmanız gerekecek. Bu videoda bu şekildeydi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.